Gerek hafif, gerek ağır teçhizatla topluca savaşa çıkın. Mallarınızla ve canlarınızla Allah yolunda savaşın. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Eğer yakın bir kazanç ve kolay bir yolculuk olsaydı, onlar elbette seni izlerlerdi. Ne var ki çıkılacak yol onlara çok uzak gelmişti. Bununla birlikte onlar yine de gücümüz yetseydi biz de sizinle birlikte çıkardık diyerek Allah'a yemin edecekler. Onlar kendilerini yıkıma sürüklüyorlar. Çünkü Allah onların yalan söylemekte olduklarını elbette bilmektedir. Allah seni bağışlasın. Doğru söyleyenler sana belli olup, yalan söyleyenleri bilmeden niçin onlara izin verdin? Allah'a ve ahiret gününe inananlar, mallarıyla ve canlarıyla savaşmak söz konusu olduğunda senden izin istemezler. Allah sakınanları çok iyi bilendir. Senden ancak Allah'a ve ahiret gününe inanmayan, kalpleri kuşkuya düştüğü için kuşkuları içinde bocalayıp duranlar izin isterler. Eğer onlar seninle savaşa çıkmak isteselerdi, elbette bunun için bir hazırlık yaparlardı. Ama Allah onların davranışlarından hoşlanmadığı için onları durdurdu. O zaman onlara, oturanlarla birlikte oturun denilmişti. Eğer onlar da sizinle birlikte sefere çıkmış olsalardı, bozgunculuğu artırmaktan başka katkıları olmazdı ve sizi birbirinize düşürmek için aranıza anlaşmazlık sokarlardı. Üstelik içinizde onların casusları da vardı. Allah zulmedenleri çok iyi bilendir. Andolsun ki onlar, daha önceleri de aranıza anlaşmazlık sokmak istemişler ve sana karşı türlü komplolar düzenlemişlerdi. Ama sonunda onlar hoşlanmasalar da gerçek ortaya çıkmış ve Allah'ın buyruğu üstün gelmişti.